Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz de ben Eren. Bugün sizlerle Marvel Spider-Man Remastered'ın yeni bölümündeyiz ve hatırlarsınız önceki bölümde Sinister Six'in peşine düştük. Önce şehirde yarattığı, yarattıkları kaosu biraz toparlamaya çalıştık. Ee, neredeyse May ve Miles'ı kaybediyorduk. May halayı ve Miles'ı kaybediyorduk fakat onları da kurtarabildik. Daha sonrasında Otto'nun peşine düştük ve bütün diğer o beş kişi hakkındaki çalışmalarını öğrenmiş olduk. dört aslında. Martin Lee zaten halihazırda kendi organizasyon olan birisi. Martin Lee'yi de ama ikna etmiş. Diğer dört kişiyi de kendi e, tarafına çekmeyi başarmış. Onlar hakkında gelişmeler, geliştirmeler yapmış. İşte onların derdine çare bulmuş. Ve en sonunda tam keşfettiğimizde Icarus'un ne olduğunu, Icarus falan yok, Otto'nun kendisi. Seni dedi bu şey motife sokmak için dedi bunu yaptım. Ve seni tam bu, bu, buraya getirmek için bunu yaptım dedi. Ne için diye söylerken bomba gözüktü. Pat, ondan sonra biz kendimizi kurtaralım derken Vulture bizi aldı. Şimdi Electro'ya doğru götürürken kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Trap failed?
Softened him up. Time for Plan B.
Sıra tuzak başarısız mı oldu? Onu yumuşattı. B planı zamanı. Aha, kurtulduk.
Our teamwork's beautiful, ain't it? Helping you reach those unattainable goals. Like killing Spider-Man. That was almost heartwarming, Electro. You really grew in prison, didn't you? Miss me, miss me, now you got it. You know what? Forget I said anything.
Gel bakalım. E böyle dodge'layacak mıyız sırf?
Not even close, Max. As usual. Done. Now's my chance.
Aha, yakaladım.
Need to web the Transformer he's over. You know I'm just messing with you now, right?
Tamam, Transformer'ları patlatacağız.
You're up!
Vulture'ı çağırdı.
No, Adrian, it's me, Spider-Man!
What are you babbling about?
Nobody ever gets my jokes.
Our long feud ends tonight, insect.
Gel bakalım sen de. Seni de dövelim.
Thought we had a healthy give and take. Man, have I misread this relationship.
Gel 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 gel. Sana da doyak. Oo.
Spider-Man! I must break you.
Seni kırmalıyım Spider-Man.
You got it! You got my joke! I'm so happy I can almost stop fighting!
Almost. Gotta be honest, liked it better when you two were loners.
Amazing what a little teamwork can achieve, ain't it?
The vigor of youth, the wisdom of experience, a fine pairing.
Just like oil and water, sure.
Gel bakayım buraya. Dodge'ladım. Gel bakayım sen de buraya gel. Şöyle bir vurayım da. Abicim ya niye havada durmuyorsun sen? Vallahi havada duramıyor ya bizim karakter.
What's it like knowing you're so far out of your league?
Tamam, bir tane daha patlattık Elektro'ya. R bir. Boom. <laughs> Boom. Dodge'la. Nasıl ya dodge'ladım? Bastım. Vallahi bastım o anda. Neyse bir daha yapalım. Gel bakalım. Bak mesela bastım. Tamam. Heh, oldu.
He doesn't stand a chance.
Yeah, yeah, we got this!
Oğlum niye aşağı düşüyorsun? Şu havada asılı kal bir ya.
Hate to be the pessimist, but I don't think you guys are assessing this situation accurately.
Gel bakalım seni bir dövelim. Aha.
Limber up next time, Spider.
Şöyle bir döveyim ben seni. Gel.
Gel gel.
You know I'm just messing with you now, right?
E tamam, sen gücün bitti artık.
One down, one to go.
Bir tanesi gitti, bir tanesi kaldı.
How many times have we done this dance, Adrian? A dozen? Two dozen?
Ne kadar yap, ne, ne kadar çok tekrarlamamız gerekiyor Adrian bunu. Bir düzine, iki düzine.
One too many. Tonight will be your last waltz. Nothing more than luck.
Şanstan başka bir şey değil mi? Tamam, bu da, bu da düştü yere. Kanatları bozuldu. Çok basitti.
What's happening?
Otto.
Electro's been grounded.
Elektro.
Spider-Man, I presume. If you really cared about this city, you'd be helping me expose Osborn for the criminal he is.
Topraklandı.
By killing innocent people?
I would have restored the power.
You're sick. You need help.
Dedi ki eğer iyilik yapmak istiyorsan bu şehre Norman'ın yaptığı bütün pislikleri ortaya çıkar dedi. Masum insanları öldürerek gibi diye sorduk biz de. İşte bu yapılması gereken bir şey falan dedi. Peter dedi ki sen hastasın, yardıma ihtiyacın var.
I have all the help I need, and we will not stop until Norman gets what he deserves.
Bütün ihtiyacım olan yardım alıyorum. Ve Norman e, hak ettiğini alana kadar durmayacağız. Hmm. İkisi gitti. Geriye üçü kaldı. Rhino, Martin Lee ve Scorpio.
I hate it when they team up. Just need to catch my breath.
Takım olduklarında diyor nefret ediyorum diyor. Sadece biraz nefesimi yakalamam lazım.
Oh man.
Uyuyakaldı bile. Grounded. Kupayı kazandık. Electro ve Vulture'ı yen. Yendik. Evet.
Need to update Yuri.
Update şey yürüye yürüye karşı şey yapmam lazım.
Yuri, Vulture and Electro are down. Four to go.
Ee, ona onu bilgilendirmem lazım.
I saw. Also noticed a rooftop in Times Square exploded. Wouldn't happen to be related, would it?
Nothing gets by you. It was Octavius' staging ground. He's using the villains to pull apart Oscorp. Vulture and Electro were targeting power plants. Scorpion's going after water treatment. Not sure about Rhino yet. Something along the shoreline.
That's good enough to start. I assume you're going after Scorpion?
Yeah, city's already on the brink. If we lose clean water, we might never come back. I'll update you when I make progress.
Sounds like a plan.
Tamam, şimdi Scorpion'un peşinden gidiyoruz. Bu arada hikaye gelişimi kaç? doksan iki, tamam. Şu şey ne zaman düzelecek ya?
I should check on Miles.
Miles'ı kontrol etmeliyim.
Hey, Pete, you okay?
That's what I was gonna ask you. I'm fine, but you and May are in the middle of it.
We're busy, but people need help. And I'd rather be doing something than waiting around for somebody else to fix things, you know?
Yeah, I heard that. Just make sure you protect yourself. Mask and gloves. And rest every now and then. Well, that goes double for May.
<sighs> Nobody can make that woman take a break when she doesn't want to. But I'll do my best.
Thanks, Miles. Give May my love. And be safe. There's the reservoir. No sign of Scorpion. Better take a closer look.
Rezervuar burası ama. Bir iz yok Scorpion'dan.
Now, if I was a mercenary dressed like a scorpion, where would I be?
Tam arkanda.
Behind you!
Tam arkanda. Ay zehirledi bizi.
Me, I'd end it now. But Octavius is paying, and he wants to torture you, which I respect.
Diyor ben olsam dedi.
Damn it! What did he inject me with?
Ay zehir. Ben olsam dedi şimdi bitirdim ama Octavius para, bana para ödüyor ve sana eziyet etmemi istedi. Dedi.
Whoa. What the... Is that a sea of poison? Can't be. This can't be real. Must be the poison. But I can't take any chances. Gotta get to higher ground and analyze whatever he injected me with.
Şu anda etrafı full zehirli olarak görüyoruz. Sanki bir şey zehir denizindeymişiz gibi.
Okay, should be safe for a minute. Need to analyze the neurotoxin so I can create an antidote.
Tamam, nörotoksini e, analiz edecek ki bir antidot yapabilsin.
Scorpion's made some upgrades.
Bu değil ya, buna uygun. Ya bir altına koyacaksın ha. Bitti. Ovatoksin A
Hallucinogenic neurotoxin. My brain will create nightmares that my body thinks are real.
Biosystem Mixture karışımı.
I have to create the antidote fast. First, I need a natural steroid. Extract from an Eclipta alba plant should do the trick. E S U's greenhouse is nearby. Hope it's in season.
Şu anda halüsinasyon görüyoruz ama beynimiz gerçek sanıyor. Bu yüzden de karşı koyamıyoruz yani.
There's the greenhouse! Eclipta Alba should be inside the greenhouse. Uh, uh, uh.
Lan ölme dur.
Don't worry. Is that bullet? It can be both.
Is she up?
İkisi birden olabilir. Hayda. Şu an hayal görüyor. Bayağı hem de hayal görüyor.
Just the hallucinations intensifying. You can get through this.
Doc, you sound...
Halüsinasyonlar etkisini arttırıyor.
Like I did before the neural interface affected my mind. My obsessions were always there, but the interface allowed me to fully embrace them.
I have to fix this. Fix you!
Bunu düzeltmem lazım. Seni düzeltmem lazım.
Somehow!
Bir şekilde.
Ah, Peter. Always trying to shoulder the responsibility, even when there's no hope. I can't tell you how many times unfettered optimism has kept me going when things look bleak. I'll miss being with you.
There's the Eclipta Alba.
Aldım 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 aldım.
Ah! The plant will buy me time. But I need an antitoxin to mix a permanent antidote. One of Harry's research stations was developing a synthetic atropine. Gotta get there fast.
O ne oğlum ya?
Giant deadly scorpion tails. Lovely. Thanks, brain.
How you feeling, Spider? Raw panic crawling up your spine.
Scorpion? How'd you get this number?
Always asking the most interesting questions. It's not how am I calling you, it's
Öldük. Na, ben dodge'layacağım diye şey yaptım. Meğersem orada yokmuş yani yaratıkta, ne bileyim.
Buy me time. But I need an antitoxin to mix a permanent antidote. One of Harry's research stations was developing a synthetic atropine. Gotta get there fast. Giant deadly scorpion tails. Lovely. Thanks, brain.
how you feeling, Spider? Raw panic crawling up your spine.
Scorpion? How'd you get this number?
Always asking the most interesting questions. It's not how am I calling you, it's am I calling you? Maybe I'm just the fevered screams of your dying brain.
Real or no, when I cure this poison, I'm coming for you, Mac.
<laughs> Big talk from the little bug. Have fun chasing pink elephants.
I don't even want to know what Freud would make of those.
There's the research station. Need that atropine. I have to get into the station. Atropine's right there.
Aha, Atropin burada ama yine gidecek.
Atropine's gone.
Safe, safe.
Oh, not again.
Yine Otto'nun şeyine düştük, laboratuvarına.
You're too late.
Çok geç kaldın.
Just as you were too late to help me.
Bana yardım etmekte çok geç kaldığın gibi.
This isn't you, Doc.
Bu sen değilsin Doc.
Ah, but it is me. The me polite society found inconvenient. The parts of myself I suppressed.
Niye tutunmadı? Aşağı saldı kendi bir anda saçma bir şekilde.
I'm sorry. I'll find a way to help you. I swear it.
E tutun. Tutunmadı.
Stop running from me. Let me try.
Ya ne saçma bir şey abi. Niye izin vermiyor? Orada bir sürü nesne var.
Stop running from me. Let me try.
I want nothing from you. You're a bitch.
Ay ne saçma bir sahne.
Please, just talk to me. I can help you.
Lütfen benimle konuş, sana yardım edebilirim.
So you can treat me like all the rest. Containing me, suffocating me? No.
Tutunsana oğlum, niye tutunmuyorsun? Niye tutunmuyor?
Please, just talk to me. I can help you.
So you can treat me like all the rest. Containing me, suffocating me? No. I will let my genius shine on its own. I saw you, Peter, taking notes, stealing ideas, a rat in my own lab. To think I called you a friend.
I am your friend. There it is. The atropine. Ah! Ah!
E bu da işe yaramadı.
Atropine. Now I just need to mix up the antidote. Looks like I'm headed back to the lab.
Still with us?
And nearly cured. Sorry to bust up your plan.
Oh, Webs, don't worry. <laughs> Plenty of surprises left for you. We'll be seeing each other again real soon.
Count on it.
Made it. Somehow. But I'm running out of time. I need to mix the antidote.
Tamam, laboratuvara girdik ama.
Finally. The...
Çok güçlü. Zehir çok güçlü. Hiç sanmıyorum. Şimdi benim alanımdasın.
You're just like Osborn, trying to steal my genius.
Sen de Osborn gibisin.
Everything that happens now is your fault.
Thought I forgot about you.
Scorpion, are you even real?
Hold still, I'll show you.
Just trying to hit him isn't working. That gave me an opening. Another hallucination. At least he had an imaginary glass jaw.
Başka bir halüsinasyon.
Not gonna be that easy.
Sure it is. Now I know you're the poison trying to distract me. Bring it on!
You're a loser. All you'll ever be is a loser.
Can't let him get to me. One down!
The world will be better off without you. And you know.
Gotta get rid of him and focus on the job. Just trying to hit him isn't working.
Some hero.
Nasıl ya?
Everyone you ever met suffers.
It's like fighting internet trolls. Knock one down, another pops up. I need to try to nail him when he stops me. Got him.
If I was your uncle, I would have jumped in front of a bullet too.
My inner voice has really developed an attitude. Nice. Just a few more left.
Another one down.
Başka hangisi kaldı? Tam bu var.
Jeff Davis died. You one more.
Gel lan. Geberit.
I hope that's the last of them. I can barely stand up.
Yok.
There's the centrifuge I need.
Zar zor dayanıyorum. Lütfen son olsun bu diye yalvarıyor. Of.
Finally. I'm ready. I think I, I can feel it. Where'd my suit go? I think I took decontamination a little too far. I'd better put some clothes on. Much better. Let's just go ahead and forget that ever happened.
<laughs> Şerefsiz ya. Bitti.
Ooh, head's still foggy. Need to work the last of this poison out of my system before I tackle the other villains.
Superior level up.
Good time to go on patrol.
Ee, şehri keşfedecek bir şey yok yalnız. Her şeyi açtığım için bir şey de kalmadı. Peki. O zaman sevgili YouTube, bölümü erken bitirelim. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim ve ee, bakalım şehirde neler olacak hep birlikte göreceğiz. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoş, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu da beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok az kaldı. Geçen bölümlerde de söylediğim gibi hikaye artık toparlanıyor ve şu anda final e, aşamasındayız. Bunun sonucunda oyunumuz bitmiş olacak. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu beğenip kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.